Selam. Merhaba. Bugün Granny oynuyoruz. Altımıza sıçacağız bugün. Merhaba. <laughs> Yanımda benim arkadaşım Ömer var. Neydi lan senin kanalın adı?
Ee, hatırlamıyorum. <laughs> Neyse.
Neyse, linkini koyacağım. Sesini hiç duymadınız. Görüntüsünü de hiç görmediniz. Biliyorum.
Görmeyeceksiniz.
<laughs> Görmeyeceksiniz.
Easy mi yapak? Normal mi yapak?
Ya istersen ekstrem yap. Ekstrem çok mu zor?
Herhalde oğlum. E easy yapalım. Sonuçta ilk, ilk, ilk kere oynuyorum da. Ben medium yapalım. Hadi bakalım. Ben oynuyorum bu arada arkadaşlar. Ökmen değil.
Ya aga be. Sonra ben oynarım değil mi?
<laughs>
Lan ben hiç oynamayacağım mı?
Ne bileyim.
Oğlum ben hiç oynamayacak mıyım lan?
Oynarsın dur. Zaten senin tabletin oğlum. Senin tabletinden bana ne? Day bir.
Bada gada bada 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 panızız
Bismillahirrahmanirrahim. Aa, tövbe tövbe.
tıtındız çatıdan bada bada.
Evet şimdi şunu düşür abi.
Let's go. Niye düşürüyorsun lan?
Granny gelecek.
Gelmesini mi istiyor? Düşürdün mü?
Kapı gitti çünkü. Kapı gitti, sesi duyacak, gelecek işte.
Gelmedi ki oğlum.
Gelecek. Işınlanıyor sanki ha.
Ananı geldi. Ben gözlerimi kapattım aga.
Harbiden de kapattı lan. Enayi. Hala bakıyor etrafına. Gez gez gez.
Vazoyu sen nasıl düşürüyorsun lan? Gitti mi?
Gidiyordur. Dur bekle.
Gitti mi mal?
<laughs> Olsun dur be. Orada. Aslında burada da burada da saklanıyorsun, sonra direkt böyle kaçıyorsun. Ananı satayım. <laughs> Küfür et.
Oha!
<laughs> Küfür etme, küfür etme, küfür etme, küfür etme.
Oğlum çok korktum lan. <laughs> Oha lan. <laughs> Altıma sıçtım lan.
Küfür yok, küfür yok. Allah'ım yarabbim.
Oğlum nasıl öldürdü lan? Gördün mü bizi? Arkada gözleri var onun herhalde.
Duydu.
Oğlum korkudan altıma sıçtım lan. Yani küfür etmemek elimde elimde eğer elimdeyse etmem de yani.
Nerede lan?
Açsana kapıyı.
Açıkmış kapı. Bilmiyordum. Lan acaba Practice Day mi oynasaydık?
Ne?
Practice Day mi oynasaydık?
Bilmem artık. En zor modda evden kaçabilirsen vallahi sana helal olsun.
Ne işime yarayacağı hakkında hiç fikrim yok ama aldım.
Aga be. Penseyi bıraktın mı lan?
Bıraktım, oyun çöktü. Yok ben kapatmışım. <laughs> Azar mı indirdin lan?
Bilmiyorum artık. A, o ne lan?
Hadi mi?
Gizli yer mi var? O ne? Kanka o Teddy neydi? Bir alakası var onun.
Hayır hiç alakası yok. E, gördü mü şimdi bizi? Bekle bunu buradan alırsam acaba bizi fark edecek mi?
Ben gözlerimi kapattım. Sanki Granny arkamdan böyle diye çıkacak.
Bekle lan, Granny'yi hep burada tutacağım. Ne? Hayda buraya şey bıraktı bu.
Winston Churcill kanalına neydi lan senin kanalın? Winston Churchill.
La Winston Churcill miydi?
<laughs> Neyse açıklamaya linkini bırakırım ben. Kanal, kanala abone olun kardeşlerim benim. Şimdi Granny bizi öldürecek gelecek.
Ananı.
Bizi öldüreceğini biliyorum. Practice modunda hiç Granny falan yoktu. Bu riske girmeye katlanmak çok ama çok ama çok ama ve geliyor. İşte geliyor. Özel harekat. Lan özel hareket mal mı lan bu? Oğlum ne?
Ölüyor. Ölüyor I Q.
Kim ölüyor? Granny mi?
Bak gördün mü, kapana takılma.
Şimdi Granny bizi görecek değil mi? Ananı avradını.
<laughs> Neyse D beşe kadar gidelim bakalım yapamayalım. Tamam mı?
Sen yap yapabilecek misin? Sen, oğlum sen Granny oynamış insansın değil mi?
Hayır oynamadım.
Hayatında hiç oynamadın mı?
Hayır Rob. Bu ne lan?
Lan, lan reklam işte oğlum, ne olacak?
Çok eğlenceli. Aha.
<laughs> Neyse. Lan ne yapıyorsun?
Çok eğlenceli. Ha. Mük. Wii.
Mükemmel, mükemmel.
Bu ne oğlum?
Neyse geç lan. Geç neyse.
Hayır hayır geç.
dara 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 dara.
Çok korkunç müzik efekti.
Dara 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 dara.
Evet, ne oluyor abi?
Dara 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 dara. Dara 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 dara.
İşte geliyor.
Oğlum bakmaktan
Ananı avradını.
ne oldu ki?
Kapan var.
İşte geliyor özel harekat. Geri Granny zannettim lan dolabı. Geldi mi lan Granny? Görüyor mu lan bizi?
Görmüyor. Saklandık ya.
He. Dur dur dur.
Ay ananı avradını.
Lan ne yapıyor? Oğlum ne yapıyorsun sen?
Oğlum niye bağırıyoruz ya?
Oğlum çok korkuyorum.
Abi.
Ama çok korkuyorum yani.
Korkak.
Ulan bir evden bile kaçamadım be.
Ananı avradını, son teknoloji şey kullanmış bin altı yüzlü yıllarda.
Winston Churcill. <laughs> Churchill miydi? Churchill miydi? Ne yapıyorsun lan? Oğlum senin yapacağın işe ben ya.
Let's do some cooking.
Senin yapacağın işe ben ya. Nereye kalkıyorsun?
Gelsene oğlum ya, göremedi.
Şimdi yatağın altına bakar da.
Bakmaz.
Bir kalksana.
İki saattir burada duruyor ama bakmıyor ki.
Bir kalksana.
Ana bakmadı lan. Ananı avradı. <laughs> Oha, oyunu bug'a sokmaya çalıştım. Bir ara oluyordu da şimdi kalkmış. Evet, son gün. Bismillahirrahmanirrahim.
Öldürdü mü seni?
Yok hayır. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Az önce seni öldürdü mü?
Hayır. Ananı avradını.
<laughs>
Sports updates James last quarter can you them. Geç geç. Aslında reklamlar olmasa var ya, teknoloji diye bir şey olmaz.
Aynen. Day beş. The last.
Son gün.
Son günümüz.
Bismillah. Koşamıyoruz lan artık.
Son hakkını doğru düzgün kullan lan.
Tamam abi. Bugün de de buradan kaçabilirsek bordo bereliyiz be ya. Şu alt tarafa gidelim.
Granny.
Ananı avradını! Sus sus sus, küfür etme.
Oha lan. Ben oynayayım mı bir kez practice'te?
Hayır. Bu video çok uzun olacak.
Allah. Ne?
Video çok uzun olacak.
Yarım saatlik mi olsun?
Hayır. Çok uzun olacak böyle.
Şimdi kazandı mı bu bu bu, bu velet?
Aa, dur bakayım ya, dur be. Neredeyiz lan?
Neredeyiz lan biz? Chapter yüklesem mi lan? Chapter daha zor değil mi?
Ananı avradını.
Lan ne yapıyor bu? Lan bu kamera ne yapıyor?
E, attı beni. Wee. Of, oyun bitti aga be.
Game over. Game over. Bitireyim mi?
He.
Niye lan? Ben bir, bir kere practice'te oynayayım mı?
Neyse arkadaşlar. Ökmen'in boş yapmasını siz umursamayın. E, haydi görüşürüz B B. Abi.